Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım diyeceğim ama bu video normal bir Metin iki videosu olmayacak. Bu videoda içerik vesaire herhangi bir şey olmayacak. Sadece kanalın gidişatı, serilerin gidişatı hakkında sizlerle biraz bir muhabbet edeceğiz. Video dışında aslında görünmeyen kısımları vesaire söyleyeceğim ve kanalın gidişatı hakkında konuşacağız. Direkt en başta merak edenler için hemen söyleyeyim. Abi Van sunucusuna devam edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Tamamen size bırakacağım. Ama olayları niye böyle bir soruya geldiğini bu raddenin hepsini size bir paylaşacağım. Abi öncelikle arkada başka bir video oynar. Bu videonun onunla alakası yok. Onu söyleyeyim. Ben Van sunucusunda son bir aydır falan Zodiac Farm yapıyorum bildiğiniz gibi. Bazı sıkıntılar var sunucuda. Sunucuda öncelikle etkinlikler kalktı. Eyvallah, kalkacağını zaten biliyorduk ama ay ışığı çok çok erken bitti. Yani ay ışığı etkinlikler kalkmadan bir ay önce falan son ay ışığını gördük neredeyse. Yaklaşık olarak bir, bir buçuk aydır falan ay ışığı yok. Şimdi sunucuda bazı sıkıntılarımız var. Mesela ne gibi? Abi sunucuda hiçbir şey satılmıyor ve bu hani son üç beş gündür yaşadığım bir şey de değil. Bayağı bir süredir bu sıkıntıyı yaşıyorum ve videonun geliş hızından falan da anlamışsınızdır. Çok fazla kişi de diyordu bana, hacı niye video süreleri bu kadar kısaldı ve videonun gelme süresi uzadı. Normalde benim kanalıma baktığınızda bak son iki yıl önce falan açtım kanalı. iki iki buçuk yıl önce açtım. Bir dört aylık ara vardı ve ona rağmen ben şu zamana kadar bu kanala üç yüz otuz altı video attım. Bununla üç yüz otuz yedi. Yani yaklaşık olarak her iki günde bir video atmışım. Bu şekilde gitmiş. Kanalda ilk defa böyle bir sıkıntılar yaşıyorum. Bunun dışında piyasayı biraz bir okey hızlandırdı. Şimdi ne yalan söyleyeyim, okey ile beraber başlayan oyuncular oldu ama çok az bir tık yükseldi ve çok bir etkisi olmadı. Şimdi size şundan bahsedeyim. Ben Zodiac Farm'ında yirmi dört saat Zodiac dönüyorum. Aslında yirmi dört saat değil de hani bir benim gece altı yedi saat bir uyuyorum. Onun dışı full Zodiac günleri full Zodiac dönüyorum. Ölü gibi. Çünkü bunun amacı ne? İçerik çıkarmak. Ama sanduka piyasası olsun, fiyatları falan çok düştü ve satılmıyor. Ve bu sadece hani dediğim gibi üç beş gündür, hani üç beş tur Zodiac'tır yaşadığım bir şey değil. Bunun dışında dedim kendi kendime acı hani tam Zodiac olmuyor eyvallah. Yohara'ya çıkalım, Yohara'da bir şey yapalım ama yani az bir şey Metin iki oynayan bile bunu düşünür zaten. Şu anda Sanduka'nın piyasası bile çok hızlı olması lazımken, çünkü herkes Zodiac basıyor. Yohara'da sen nasıl itemi satacaksın? Yani şöyle düşünün, bunu bir normal oyuncu gözünden değil de biraz bir yayıncı gözünden düşünün. Bir haftada iki gün full ölü gibi zaten Zodiac dönüyoruz. Kaldı beş gün. E iki iş her günde bunların satılmasını bekliyorsun. Zaten dört günde oraya gidiyor. Satılmadığı sürece bir içerik çıkaramıyorsun. Hani şey diyen tayfa var, eyvallah. Sağ olsun onlar da. Hani sen aç videoyu, bomboş dursa bile biz seni izleriz diyen tayfa var. Teşekkür ederim onlara ama öyle olmuyor abi o işler. İşte maalesef. Kaliteli bir içerik için çok fazla zaman ayırman gerekiyor ve video gelme süresi azalıyor. Hatta iki video önce falan da bak kusursuz elması Efsun attık ve o benim bir haftalık farmımdı. Ve yaklaşık olarak bir dakika, bir buçuk dakikalık bir içerik gibi düşünün. E bu kadar zaman veriyorken abi Mantıken insan bir şey de bekliyor. Sonuç olarak hani biliyorsunuz abi, Türkiye'de yaşıyoruz hepimiz. Ekonomi şartları vesaire her şeyi biliyorsunuz. Hani eğer ki ben çalışmayıp bu işi yapacaksam benim daha fazla video atmam lazım. Ben oyuna para yatıran birisi değilim öyle çok fazla, bilirsiniz sadece sunucu başlarında. Bu da öğrenci adamız abi, yiyoruz yani parayı. Burada şey yapmıyorum, yanlış <laughs> anlaşılma falan olmasın. Hani böyle bir ajitasyon mesela öyle bir şey değil. Öğrenci adamız, genciz. E bu para da gidiyor bir yerde ama sunucuda dediğim gibi sunucunun ölüşünü görüyoruz ciddi ciddi. Siz bunu sadece videoyu izleyen tayfa bilmeyebilir ama bak okey gelmeden önce zaten bir tık düşüktü. Okey ile beraber bir tık yükseldi ama bir hafta bir buçuk hafta sonra bu sunucunun bir garantisi yok. Çünkü bak şimdi mesela atıyorum ben şu an farm yapıyorum, tamam mı? Ben kritik delicimi son ay ışığında bayağı bir ay ışığı açarak yapmıştım ama ona rağmen yaklaşık olarak bin beş yüz tane falan ay ışığı açmıştım. Ki o ay ışığından bir iki üç hafta falan da ben farm yapmadım yani. Jotun dönüyordum, kritik delici basmıyordum. Benim kritik delici yaşam stoğum bile bitti. Ve şu anda iki yüzlü ay ışığı sekiz buçuk won. Sunucu da o kadar bir kara borsaya girdi ve farm yapılmıyor abi. Hani eski sunucularda vesaire de değiliz. Bir yerden bir ay ışığı mayışığı falan çıkarma gibi bir durum da söz konusu değil. Hani Yohara'ya çıkarayım bu hesabı desem abi kritik delici yaşamsız bu hesap Yohara'da bir şey yapamaz veya yapar. Şimdi Sura'yız, Allah var yapar ama bir yere kadar yapar ve bir yerden sonra benim içeriğim şu anda atıyorum dört günde falan bir video atabiliyorsam o süreler de daha daha uzayacak. Hani ben de diyorum ki bu hesabı salıp Marmara'ya geçirsek ve şu an değerliyken geçirsek nasıl olur? Bunu, bu kararı tamamen size bırakıyorum. Çoğunluk ne derse tamamen ona geçeceğim. Ben sunucudan şu anda zevk alıyor muyum? Allah var alıyorum. Ama iki üç hafta sonra zevk alamamaya başlayacağız ve bunu biliyorum abi. Bunu önceki tecrübelerimizden biliyoruz. Sunucuda şu an bir şeyler para ediyorken geçirsek, hani plan olarak da burayı geçirip Ninja'ya açıkçası devam etme gibi bir düşüncemiz vardı ve şu an hesaplamadım ne yalan söyleyeyim ama ortalama olarak Marmara'ya bin iki bin won bandında bir şey geçireceğiz. binden yüksek de tam bilmiyorum işte, hesaplamadım ne ne kadar ediyor falan diye. Abi bu kararı dediğim gibi size bırakıyorum. Hani Marmara'da güzel şeyler falan döner ama yok diyorsanız kardeşim ben Van'ı illa da izleyeceğim. beş günde altı günde gelse sıkıntı yok diyorsanız tabii ki de bu videoyu sizin için çekiyorum yani, bana sıkıntı yok. Sizin görüşlerinizi bekliyorum. Durumlar şu anda bu şekilde. Bu videoyu da burada kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum abi. Ne yapalım, ne şekilde devam edelim. Önemli bir karar çünkü. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.